Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu oturumda Zekai Hocam'la güzel bir kariyer sohbeti yapacağız. Öncelikle ben size Zekai Hocam'ın kısa bir özgeçmişini vereyim. Sonra sorular daha hani anlamlı olur o zaman. Zekai Hocam lisans ve yüksek lisans derecesini ODTÜ İnşaat'tan aldı. Tam otuz yedi yıl önce sanırım. <laughs> Sonra doktora çalışması için yine inşaat bölümünde Amerika'ya, Detroit'e gitti. Wayne State Üniversitesi'nde doktora çalışmasını yaptı. Sonra yine Detroit'te otomotiv sektöründe kariyerine başladı. Ondan sonra geçen otuz yıl boyunca işte Chrysler, Daimler, Hyundai gibi hem Amerika'da hem de Almanya'da otomotiv şirketlerinde çalıştı. Ve bunun yanında Apple, Dassault Systems ya da Uber gibi teknoloji şirketlerinde de çalıştı. Kariyeri boyunca hem ürün geliştirme sorumlusu olarak, e, mühendislik lideri ve yöneticisi olarak çalıştı. Şu an en son Uber'da otonom sürüş sistemlerinin güvenliği alanında çalışıyor. Şimdi ilk soru olarak Zekai Hocam size şunu sormak istiyorum. Bahsettiğimiz gibi bütün akademik hayatınız doktora dahil inşaat alanında. Otomotiv sektöründe çalışmaya nasıl karar verdiniz ve doktora sonrası hiç akademide kalmayı düşündünüz mü?
Tamam. Öncelikle merhaba Yusuf, teşekkür ederim. Ee, senin söylediğin gibi ben de gözlemi belirteyim. İkimizin mezuniyeti arasında otuz yedi sene fark var. Ve bu söyleşiyi sen ve din, dinleyenlerin çoğu gibi genç arkadaşlarla yapmak güzel bir şey. Ee, ben evet ODTÜ İnşaat Mühendisliği bölümünden mezunum. Ee, yüksek lisansım da aynı bölümde ODTÜ'nün kurucularından duayen hocamız Uğur Ersoy'un yöneticiliğinde ve aslında betonarme alanında yaptım. Betonarme aslında ilginç bir kompozit malzeme. Ee, ben doktoram için e, Amerika'ya, Detroit'e geldiğimde aktif kontrol üzerinde çalıştım. Ee, yapısal sistemlerin depreme karşı dayanıklılığının aktif kontrol tekniğiyle güçlendirilmesi konusunda çalıştım. Ee, bu çalışmayı yaparken e, sonlu elemanlar yöntemiyle uğraştım ve nümerik çözümler üzerinde oldukça uzmanlaştım. Ee, buna biliyorsun e, İngilizce'de computational mechanics diyoruz. Ee, ayrıca kendi merakımdan ve araştırmalarımdan o tarihlerde yeni yeni gelişen user defined element dediğimiz, yani kullanıcının tanımladığı ve geliştirdiği elemanlar gibi çözüm tekniklerini öğrendim. Bu teknikler çok farklı kriterlerle oluşan ve gelişen değişik davranışlı fiziksel olayları modelleyip simülasyonlarını yap yapabilmek için önemli. Bunlara biz bugünlerde co-simulation ya da multiphysics solution diyoruz İngilizce'de. Ee, soruna gelince niye otomotiv? Ee, bilindiği gibi Detroit, Amerika'nın otomotiv merkezi ve dünyadaki geleneksel üç önemli merkezinden biri. Ee, biriydi daha doğrusu. Şimdi Çin'i dahil edince ve otonom araçlar için Silikon Vadisi ve benzeri yerleri düşününce bu tür otomotiv endüstrisi merkez şehirleri arttı.
E, ben mezun olduktan sonra bir e, çalışmak istedim burada bir müddet. E, Detroit'te e, Altair Engineering isimli küçük ve yeni bir şirkette e, otomotiv yapısal sistemlerinin, bunlar işte kasa, gövde, şasi ve benzeri, çarpışma, dayanıklı, dayanıklılık ve yorulma simülasyon ve analizlerini bu sonlu elemanlar yöntemiyle ya da C A E dediğimiz Computer Aided Engineering, bilgisayar destekli analizler yaparak başladım. Ee, neredeyse akışkanlar mekaniği hariç yapmadığım simülasyon veya analiz türü kalmadı diyebilirim. Ee, o zaman bin dokuz yüz doksan ikide Altair ufak bir yer olmasına rağmen e, bir Cray süperkompütürümüz vardı ve sim, e, simülasyonlarımızı orada yapıyorduk. Bayağı heyecanlıydı. E, sonradan Chrysler'a geçtim. Yine bu C A E alanında e, çalıştım. Takım lideri ve yönetici pozisyonlarına geldim e, C A E alanında. E, burada C A E alanının katkısını da kısaca söyleyeyim. E, buradaki e, bu teknikleri kullanarak e, esas katkı ürün geliştirmeyi daha hızlı ve daha kapsamlı yapabilmek. E, yapılan araç test adetini, sayısını ve maliyetini azaltmak. E, son otuz yıl içinde bu alanda, yani C A E'yi kullanarak bu kazançları elde etmek için önemli aşamalar kaydedildi. Ben bu süreçleri kendim de katkıda bulunarak e, bizzat yaşadım. E, e, kariyerimin ilerlemesi ve otomotiv endüstrisini daha iyi öğrenebilmek için rahatlık ve konfor alanından çıkıp C A E'yi bırakıp e, parça komponent sorumluluğu almak istedim. Tasarım mühendisi olmak istedim. E, şanslı çıktım. iki bin birde e, Amerika'da piyasaya ilk defa sunulan e, tavandan açılan yan hava torbasının ürün geliştirme mühendisliğini yaptım. E, ve yıllar sonra geriye dönüp baktığımda, senin dediğin gibi otuz yıl oldu, geçti. Bunun attığım en önemli adımlardan biri olduğunu iyi ki yapmışım e, dediğim e, diyebilirim. E, sonra gide, giderek artan sorumluluklarla değişik komponent ve sistemlerden sorumlu yönetici oldum. O zaman Chrysler Almanların e, bünyesindeydi. E, tecrübem ve yöneticilik deneyimim artsın diye Almanya'ya gönderildim. Üç sene Almanya'da çalıştım. Daimler'ın ticari kamyonlar grubunda uluslararası bir projeyi yönettim. Daha sonra geri geldiğimde Chrysler'ın e, Dodge Pickup Kamyonet serilerinin e, tüm yürüyen şaşi sisteminden, yani bu kısaca sayarsak işte çerçeve, e, süspansiyon, direksiyon sistemi, fren, egzoz ve salınım e, sistemi, yakıt, lastik, jant, motor, şanzıman yatakları vesaire ve bütün öbür yapısal parçalardan sorumlu oldum. On iki sene önce elektrikli araçlar üzerinde çalışmaya başladım. Tam elektrikli ve kompozit gövdeli otobüs yapan bir startup'ın mühendislik direktörlüğünü yaptım bir süre. Son dönemlerde senin dediğin gibi klasik araçların, elektrikli araçların ve otonom araçların güvenliği altında çalışıyorum.
E, akademik hayatı bahsettim. E, akademik hayattan tamamen kopmadım aslında. Lisansüstü programlarda ve ders, e, dersler verdim. E, Türkiye'den gelen ve doktorlarını yapan arkadaşlarla tanıştım ve o, o tür başlayan, öyle başlayan arkadaşlıklar ve dostluklar halen devam ediyor. E, üstelik öğrencilerle beraber olmak insanı mutlu ediyor. E, küçük bir şey söyleyeyim. Mesela Rhode Island eyaletinde yaşarken oradaki çok iyi bir tasarım okulunda endüstriyel tasarım bölümünde e, endüstriyel ürün tasarımcılarına, iç mimarlara, mobilya tasarım öğrencilerine bir stüdyo dersi verdim. E, temel mühendislik kavramlarıyla ilgili uygulamalı atölyesi olan bir dersti. Hayatımdaki en zevkli dersti diyebilirim. Ben öğrencilerden çok daha fazla şey öğrendim onlardan. E, böyle özetleyeyim e, sorunu.
Evet hocam, yani otuz yıldır otomotiv sektöründe çalışıyorsunuz ve bir sürü farklı rolde çalışmışsınız. İkinci soru olarak şimdi şu anda zaten otomotiv sektörünün geleceği dediğimiz otonom araçlar üzerine çalışıyorsunuz. Bu birikiminizle işte otomotiv sektöründe ya da özellikle otonom araçları üzerine çalışmak isteyen adaylara yönelik nasıl tavsiyeler verebilirsiniz? Yani otomotiv sektörünün geleceğinde sizce hangi yetenekler ön plana çıkacaktır mühendislerde ya da mühendislik dışından olan e, ve o alanda çalışmak isteyen adaylarda?
Anladım. Yani, e, ilerisi için e, değişik teknik disiplinlerin, e, derecelerin popülerliği arttı otomotiv sektöründe. Özellikle otonom uygulamaların geliştirdiği yerlerde ve şirketlerde. Ama e, klasik otomotiv mühendisliği disiplinine, e, otomotiv endüstrisine insan gücü yetiştiren bölümleri, bölümlere ve disiplinlere olan ihtiyaç devam edecek e, bence ve muhtemelen daha da artacak. Bu bölümleri de genel olarak işte makine, elektrik, elektronik, endüstri, mekatronik, hesaplamalı mühendislik mekaniği gibi bölümler ve alanlar olarak sıralayabiliriz. Bunların ötesinde istersen bir iki ufak örnek vererek yeni disiplinlere olan ihtiyaçları özetlemeye çalışayım.
Evet hocam.
Otonom araçların e, şimdiki öngörülere göre, kullanılma şekline göre e, klasik araç mimarisi değişecek. E, içleri değişik olacak. E, büroya ya da ev ortamına dönecek. İnsanla araç arasındaki iletişim mekanizmaları da dokunmalı ya da sesli e, ya da mobil cihazları kullanarak ya da üstünüzdeki sensörler aracılığıyla vesaire olacak. Şimdi otonom arabaları güvenli olarak, olarak uygulayabilmek için üç boyutlu, çok detaylı ve çok çabuk güncellenebilen haritalar gerekecek. Bu mesela sadece bu harita tarafı e, otonom araç şirketleri tarafından yapılmak zorunda değil. Büyük bir ihtimalle başka şirketler tarafından yapılacak. Onlar tarafından da yapılabilecek.
E, bu sadece otonom araç ötesi gerekli olan teknolojilerden sadece bir örnek. Şimdi otonom e, sürüşü için e, bu hızlanma, yavaşlanma, durma ve direksiyon yönlendirmesi gibi, yani insan olarak siz sürdüğünüz zaman yaptığınız şeyleri, bu temel kontrol kararlarının bir kısmı bu otonom araçtaki bilgisayarda yapılacak, e, hesaplanacak. Ama e, büyük bir kısmı da belki araç dışında hesaplanıp e, bulut üzerinden araca talimat olarak yollanacak. E, bu dolayısıyla hesaplama sistemlerinin özellikle bulut üzerinde yapılan ve e, getirilip götürülen datanın da buluta gitmesini e, e, varsayarsan güvenilir olması lazım, sürekli çalışıyor olması lazım. Yedek sistemlerinin e, gerektiğinde devreye girmesi ve belki de daha önemlisi ters bir durumda araç ve yolcu güvenliğinin sağlanması ve siber güvenlik ortamının e, sağlanması çok kritik olacak. E, dolayısıyla en kritik konulardan biri doğru karar verme ve karar verme süresini minimuma indirebilme. Bunun için e, ilk başlangıçta bu yukarıda saydığım meslekler dışında yeni meslek olarak diyelim otomotiv sektöründe modern yazılım mimarilerini ve yazılımlar, yani software architecture ve software engineering denen disiplin çok önem kazanacak. E, bunun için bu modern yazılım dillerini öğrenmek büyük avantaj bu yeni arkadaşlar için, bu alanda çalışmak isteyene. E, bunlar çok konuşuluyor. Kısaca özetleyeyim. Biliniyor daha doğrusu. Machine Learning, A I, Artificial Intelligence, işte yapay zeka, image processing, e, bu e, cyber security için blockchain ve benzeri gibi teknolojileri bilmek e, ve mümkünse uzman, uzmanlaşmak önemli. E, çok konuşulduğu için belirteyim. Başka e, arkadaşlar da söyledi bundan önceki oturumlarda. Amerika'da bilgisayar bilimleri e, okumuşlardan başka, e, yani computer science e, okumuşlardan başka, tarih, işte felsefe, ekonomi, psikoloji vesaire gibi liberal arts dediğimiz e, eğitimleri öncelik olarak almış ama çeşitli yazılım dillerini ve teknolojilerini öğrenmiş, kendini yetiştirmiş yazılımcılar görebilirsiniz. Silikon Vadisi dahil oralarda e, çalışan. E, ayrıca bu otonom e, araç endüstrisinin özellikle faaliyete geçtikten sonra e, ihtiyaç olarak veri bilimcilerini, data science e, dediğimiz e, değişik sensörler üzerinde deneyimli mühendislere, işte bunlar LiDAR ve benzeri gibi sensörler, ihtiyaç daha da artacak. E, ve de aracın ötesinde bu otonom ara- araçlar ve de elektrikli araçları da katarsak, şehir planlaması, e, elektrik şebekeleri, telekomünikasyon şebekelerinin etkilerinden dolayı daha değişik mesleklere de olan ihtiyaç artacak. Bunlar, yani kısaca özetlersek, işte endüstriyel ürün tasarımcıları, trafik ve ulaştırma mühendisleri, işte e, yani power ve network şebeke tasarımcıları ve hatta sosyal bilimler uzmanları, işte sosyologlar, antropologlar gibi disiplinlere de ihtiyaç olacak. Şimdi e, bu alanda düşünen, e, ilgilenen arkadaşların yani e, çok boyutlu düşünmesi, düşünebilmesi, iyi hesaplama, iyi simülasyon, gerçekçi ve değişik simülasyonları yapabilme, veri analizi yapabilme gibi bilgi ve yetenekleri olması gerekiyor.
Evet hocam.
Bunlar için de işte doğrusal cebir, matematik, fizik, e, olasılık teorisi ve istatistik bilimi teorisi iyi bilinmesi gereken konular gibi sıralanabilir. İşte öğrenme merakı, kritik düşünebilme, öz eleştiri yapabilme ve takım çalışmalarda genelde her şeye de istenildiği gibi bu alanda da şey gerekli.
Evet hocam.
Şimdi istiyorsan belki ilginç gelebilir bir gözlemimi söyleyeyim bu konuda tavsiye açısından. Özellikle otomotiv endüstrisindeki büyük bir endüstri. İlk işlerden birisi, yeni arkadaşlar için söylüyorum. Mesela herkesin ilk, çok ağzından duymadığım işte test mühendisi ya da saha servis mühendisi gibi görevler olabilir. Çünkü bunlar çok eğitici ve öğretici oluyor. Bu tür görevlerde hataları ve tasarlandığı gibi çalışmayan durumları görüyor ve daha çabuk öğreniyorsunuz. Farklı otomotiv e, fonksiyonel disiplinlerinde. E, bir de ben e, işte Detroit'te çok vakit e, geçirmiş birisi olarak orada çok kullanılan bir benzetmeyle bitireyim. E, T harfini düşünürseniz e, Henry Ford'un e, seri olarak ürettiği ilk araç Model T'den yola çıkarak Detroit bağlantısı öyle diyelim. E, meslek ve kariyer açısından özellikle e, yönetici pozisyonlarına gelebilmek için de e, e, genel olarak T harfinin e, gövdesini düşünürsen en azından bir alanda bayağı derin ve uzmanlık e, kazanmak önemli. Yani bu T'nin gövdesi anchor olarak düşün. E, Birçok değişik alanlarda da bilgili ve mümkünse tecrübeli olmak. Yani bu da T'nin yatay tarafı, flanşı. Biz buna e, genelde İngilizce'de buna işte well-rounded deniyor. Yani bu tür tecrübeleriniz olursa e, well-rounded birisi olabiliyorsunuz. E, böyle bitireyim bu sorunu istersen.
Evet hocam, e, teşekkür ediyoruz. Şimdi e, otuz yıllık çalışma hayatınızın herhalde yirmi yedi senesi tamamen Amerika'da geçti. Zaten tamamı yurt dışında geçti. Amerika'daki çalışma hayatı hakkında bize neler söylersiniz? Bir de onun dışında bugüne kadar yedi farklı şirkette çalışmışsınız, sık sık iş değiştirmişsiniz. Bunun sebebi sizce nedir? Bir de hani bu dinamik iş hayatının getirileri veya götürülerinden bize bahsederseniz güzel olur.
Anladım. E, şimdi Amerika'daki e, e, özel e, ya da Avrupa'da diyelim, özel sektör çalışma kültürü ve koşulları e, Türkiye'deki e, kurumsallaşmış özel sektöre benziyor. E, aynı. Yani ülkelerin farklı taraflarından dolayı belki bazı farklılıklar vardır ama genel olarak benzer. E, o söylenebilir. Amerika'da e, Temel unsur çalışkanın üretkenliği ve kuruma olan katkısı. Ee, özel sektör kurumları kar amacı güttüğü için yani en basit anlamında çalışanların, herkesin katkılarının bilançoda, şirketin bilançosunda en üst satıra ya da ve veya en alt satıra katkı yapması gerekli. Ee, bu teknik personel için belli alanlarda belli metotlarla yapılıyor. Ee, bunlar da işte yeni, yeni ürün geliştirme, product development dediğimiz, iyi ve kaliteli ürün geliştirme, ürün maliyetini azaltma, kalitesini arttırma, ürün hayatı boyunca ürünün kalite, servis ve gibi sorunlarını azaltma olarak özetlenebilir. Yani çok genel ama neticede oraya oturması lazım, bilançoya oturması lazım. Sizin ya da sizin çalıştığınız bölümün varlığı. Şimdi Amerika toplum olarak soruna gelince niye çok iş değiştirdim? Amerika toplum olarak yani profesyonel hayat ve kariyer olarak işte İngilizcesi mobility ya da upward mobility dediğimiz, yani hareketliliğin ve e, kariyerin ilerlenmesi için iş değiştirmenin yoğun olduğu ve yadırganmadığı bir ortam e, Avrupa'ya, Batı Avrupa'ya e, kıyaslarsak. Hatta diyelim son on senedir e, belki de eğer çok uzun süre aynı yerde kaldıysanız e, ve yükselmediyseniz belki yadırganmaya başladınız e, diye, diyebilirim. E, bunun farklı ve kişi, e, kişisel sebepleri olur ama genelde belli başlı nedenleri var. Bu tür şeyler sabahki oturumlarda da, e, önceki oturumlarda da konuşuldu. O, oradakilerini tekrar etmeyeyim. Orada pek duymadığım e, bir iki hususu belirteyim istersen. E, e, Amerika'da eskiden olduğu gibi e, okul hayatından sonra çalışmadı, çalışmaya başladığın şirketten işte yirmi, yirmi beş, otuz sene sonra emekli olma gibi olan kavram artık neredeyse yok.
İki dakikamız.
E, bu hem mavi hem de beyaz yakalılar için yok. E, e, bunun en önemli sebebi e, belki de bu büyük şirketler, işte bunlara biliyorsun blue chip companies deniyor. Bunların tipik örnekleri işte General Motors, General Electric, Boeing, A T and T vesaire gibi. Ve hatta orta boy şirketlere de eklersek, bunlar eskiden çalışanlarına çalışmaları bitip o şirketten emekli olduğu zaman emekli maaşı verirlerdi. Artık onlar yok. Bunlar tamamen kalktı. Şimdi bir de bunun üstüne özel, yani sektörün ve ekonominin dönem dönem geçirdiği krizlerdeki iş gücü azaltmasını ve de eklersen ki Amerika daha vahşi o konuda, ona da değineyim biraz. Çalışanın, çalışanların kuruma bakışı ve değerlendirmesi değişiyor. Bu, bu tür iş gücü azaltmaları Amerika'da çok daha kolay yapılıyor özellikle Avrupa ülkelerine göre. Ve e, aslında Amerika sosyal güvenlik ve çalışma hayatınız bittiği zaman e, sizin devletten alacağınız sosyal güvenlik desteği çok iyi miktarda ve durumda değil. Ki bunlar çalışırken sizin verdiğiniz primlerden size geri ödenen şeyler.
Yani bu bu tür bu sosyal e, güvenlik desteği birçok Avrupa ülkesiyle, İskandinavya ülkesiyle, ülkeleriyle kıyaslanacak durumda bile değil. E, sosyal güvence açısından. Bu aynı sağlık sigorta sistemindeki kötü duruma benziyor. Yani buradaki sağlık sigorta sistemi biliyorsun e, gelişmiş ülkelerle e, kıyaslanacak durumda değil.
Son otuz saniye hocam.
Ne kadar?
Son otuz saniyemiz kaldı. Eğer beş dakika vermezse ekstradan.
Tamam. Tamam. Yani bu yüzden e, bu yüzden aktif çalışma sonrası sizin güvenliğinizi, güvencenizi kendiniz almanız lazım. E, o açıdan bu iş değiştirmeler çok şey e, yadırganmıyor. E, genelde e, daha farklı şeyler öğreniyorsunuz, daha fazla kazanıyorsunuz. Ama e, tabii bu tür tempolar yorucu. E, Amerika'daki çalışma hayatı daha vahşi dünyanın öbür yerlerine göre.
Evet.
Burada bitireyim o zaman.
Evet.
Başka sorularım var anlaşılan.
Son soru zaten şöyle sorayım son soruyu. Daha önceki panellerden birinde ben izlemiştim. En çok gurur duyduğunuz başarınız olarak bu ODTÜ öğrencileri için bir burs programı başlatmışsınız. Bundan bahsediyorsunuz. Yine burada da örnek olması açısından bu fondan bir de sizin için öneminden bahseder misiniz bu fon?
Ne kadar kaldı vaktimiz e, Yusuf?
dört dakika. Tam dört dakikamız.
Ona göre konuş. Dört dakika. Tamam, oldu. Şimdi e, e, güzel soru, teşekkür ederim. Yani dediğin gibi bu benim e, gurur duyduğum, yaptığım önemli işlerden biri onun için. E, benim ODTÜ'de aldığım eğitim ve edindiğim deneyimler e, ve benim kendi azimli ve disiplinli çalışmamın yanında e, profesyonel iş hayatımda bayağı e, başarılı olmamda çok sağlam bir temel oluşturdu. Bu ODTÜ'de isimlerine burs başlattığımız bu hocalarımızın öğrencisi olmak, onları asistanlık zamanımda ve onların çok değişik ve çok yönlü kişilikleriyle tanıyabilmek aslında benim için çok büyük şanstı. Bu üç duayen hocamız, bunlar Uğur Ersoy, Engin Karaesmen ve Erhan Karaesmen hocalarımız. Bu hocalarımız benim ve benim gibi sayısız öğrencinin yetiştirmelerinde çok büyük emekleri oldu. ODTÜ'ye çok üstün hizmetleri oldu. Ben ve eşim bu hocalarımıza teşekkür etmenin, vefa borcumuzu ödemenin en güzel yollarından birinin onlar adına burs programı başlatmak olduğunu düşündük ve öyle başlattık üç yıl önce. Bunun ODTÜ'ye güzel bir geri verme olacağını düşündük. Sonraki yıllarda hayatımdaki önemli başka insanlar için de burslar ekleyerek büyüttük. Bu sene ODTÜMİST aracılığıyla verilen bu bursu on üç ODTÜ öğrenci arkadaşımız alıyor. İleriki yıllarda inşallah bursiyer öğrenci sayımız artacak. Onu planlıyoruz. Bir önemli nokta, ben bu ODTÜMİST bursunu başlattığım yıllarda Apple'da çalışıyordum. Amerika'da Apple gibi özellikle büyük şirketlerin global yardımseverlik programlarında çalışanların yaptığı katkıya cömert derecede destekleri de oluyor.
Ben ondan da faydalandım. E, bu programı başlat, e, başlatırken bir düşüncemiz de e, e, benim gibi bu benzer fırsatı olan çalışanıyla ortak global yardımseverlik olanağı firmalarda çalışan başka ODTÜ mezunlarımızı da teşvik etmekti. Nitekim bu yönde çok güzel bir gelişme oldu. Geçen sene yani iki bin yirmide e, ODTÜ Makine bin dokuz yüz doksan sekiz mezunu olan ve Amerika'da çalışan dostumuz e, Doktor Harun Bayraktar'ın e, kendisinin ve çalıştığı Nvidia şirketinin katkısıyla e, çok cömert bir bağışı oldu bu benim ODTÜ'müzdeki burs programına. E, bizler ODTÜ'lüyüz, e, Cumhuriyet değerleriyle büyüdük ve toplumun ihtiyaçlarına duyarlı yetiştik. Ve böyle yetişme bugünlerde çok daha değerli ve önemli. Umudum başka mezunlarımızın da bu tür desteklerinin olması ve ODTÜ öğrencilerini desteklemeleri. Böyle bitireyim. Bu arada unutmadan çok teşekkür ederim hem sana hem dinleyenlere hem de bu organizasyonu yapan gönüllü arkadaşlara.
Ben de size teşekkür ediyorum. Çok e, dolu dolu kullandık zamanı. Yanında da bir tane sorumuz vardı. Onu almaya da vaktimiz kalmadı ama sizinle iletişime geçebilirler. Daha sonra sorularla alakalı.
Tabii.
E, bir dakikamız kaldı. Eklemek istediğiniz bir şey varsa bir dakikada konuşabiliriz. Yoksa bitirebiliriz. Katılan herkese de teşekkür ediyoruz. Halen buradalar.
E tamam o zaman yani yormayalım milleti, arkadaşları. Soru, sorular varsa cevaplamaya çalışayım. İnşallah yararlı olmuştur. Ben çok hoşuma gitti dediğim gibi başlangıçta özellikle genç arkadaşlarla böyle söyleşi yapmak güzel bir şey.
Benim de hocam sizinle bu güzel oldu. Teşekkür ediyorum. Ben de sonlandırıyoruz o zaman. Daha sonra görüşmek üzere.
Oldu. Oldu. Haberleşmek üzere. Kolay gelsin herkese.
Teşekkürler.